Selam arkadaşlar, ben Şengül. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz. Sevgili terazi burçları, nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için şu bir haftalık süreçte aklınızdaki kişi ne düşünüyor? Bununla alakalı tarot açılımı yapacağım. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişiye özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Kafanızdaki sorulardan kurtulmak istiyorsanız, merak ettiklerinizi öğrenmek istiyorsanız, gelecekten haber almak istiyorsanız özel açılım şart. Sizleri mutlaka özel açılıma bekliyorum. Benden özel açılım isteyen sevgili izleyenlerim, videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yorumumuza dönüş yapalım sevgili teraziler ve akıllarındaki kişi. Kişiler yani daha doğrusu kişi demeyelim de kişiler efendim. Her kart bir insan simgeliyor. Genel olduğu için tek taraflı bakamıyoruz. Evet, aklınızdaki kişiler iyi, fena sayılmaz. Fena sayılmaz. Sevgili teraziler, fena sayılmaz. Yine de genel olarak bakıldığında efendim iyi, fena sayılmıyor. Güzel düşünenler de var. Aklınızdaki kişilerden güzel düşünenler var. Hak ettiğimi alamadım diyenler var. Aklınızdaki kişi hak ettiğimi alamadım diyor. Ben hak ettiğimi istiyorum diyor. Bu siz olabilirsiniz veya farklı bir şahıs olabilir. Sürprizli gelecek istiyorum. Bir çatı altında birleşmek istiyorum diyor. Ben nerede hata yapıyorum diyor. Nerede hata yapıyoruz? O mu hata yapıyor? Ben mi hata yapıyorum diyor. Bundan dolayı çembere sıkışmış durumdayım. Benim bandajlardan sıyrılmam lazım diyor. Dünya kadar mutlu olamıyorum hatalardan dolayı diyor. Sürprizli gelecek bir türlü kuramıyorum diyor. Hak ettiğimi alamıyorum diyor. Efendim aklınızdaki kişi, kişi ya da kişiler tabii ki aklınızdaki kişi. Bundan dolayı da bir şeyi bir dönem, bir süreliğine bir şeyleri olduğu gibi kabule geçmiş durumda. Fakat yine de sizin gibi düşünerek veya siz olabilirsiniz bu. Size adım atmak istiyor, size yürümek istiyor. Küsseniz barışmak istiyor efendim. Barış eli uzatmak istiyor. Bu barış elini de size uzatabilmesi için, size Efendim evlilikse evlilik, sevgililikse sevgililik, arkadaşlıksa arkadaşlık, maceraysa macera, size adım atıp efendim teklifle gelebilmesi için tabii birazcık doğurganlığa ihtiyacı var. Fikirler üretmesi lazım, bir şeyleri değiştirmesi lazım hayatında. Bundan dolayı da sorumluluk almak isteyenler var. Bunlar akıllarından geçiyor. Sorumluluk almak isteyenler var. Bir şeyleri rayına oturtmak istiyor. Engelleri aşmak istiyor. Sıkıntıları aşmak istiyor. Aklınızdaki kişi size kupa uzatmak istiyor. Doğurganlaşmak istiyor. Bir fikir üretmek istiyor. Efendim bir şeyler yoluna girsin istiyor. Anlaşalım istiyor. Bundan dolayı da sorumluluk almak istiyorum ama benim kendimce de bir sorumluluğum var diyor. Kendimce de sorumluluğum olduğu için seni tam olarak alamıyorum diyor. Sorumluluk olarak alamıyorum diyor. Sıkıştım kaldım sıkıntıların arasında diyor bazıları da. Bazıları da sorumluluk almak isteyecekler. Aklınızdaki kişi size yürüyüş yapacak efendim. Sürprizlere açık olun, barışlara açık olun eğer küsseniz. Bazıları da sorumluluk altında eziliyorum, sana gelemiyorum diyor. Sana gelemiyorum burada diyor, ikilemde kalmış durumdayım diyor. Peki kesin olarak size yürüyüşü var mı? Şöyle bakalım. Evet var efendim. Evet var, son derece bir şeyleri eksik ama son derece iyi niyette doyumdalar. Eksik olan sizsiniz tabii ki, hayatında siz yoksunuz. Aklınızdaki kişinin hayatında siz olmadığınız için dört dörtlük sayılmıyor. Dört dörtlük değil, bir şeyleri eksik fakat iyi niyetli doyumlu bir şekilde yüzde kırk elli civarında size yürüyüş yapacaklar efendim. Şöyle bakıyoruz, size yürüyüş yapacaklar, bir mesaj atabilirler, bir haber gönderebilirler efendim. Aracı gönderebilirler, bir arkadaşı her an size sürpriz yapabilir sevgili terazi burçları. Sürprizli geleceğe de açık olun. Bazıları tabii ki geçmiş hataları değerlendiriyorlar. Efendim sıkıntı içinde oldukları için önlerini göremiyor. Size yürüyüş yapamıyorlar. Bundan dolayı da kabule geçmiş durumdalar. Dünya kadar mutlu olmak isteyenler var. Çembere sıkışmış durumdalar. İlerleyemiyorlar. Fakat eğer küsseniz barışa açık olun. Efendim fikirler üretecek size doğru yürümek için. Tabii bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.